Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz siyah pinoy çiftim yavruladı. Dün hatta video attığımda da söylemiştim bu 1,5 haftadır vesaire yumurtlamıyorlar diye. Uzun bir dinlenmedeydiler. Dün video attıktan sonra yumurtlamaya başladılar. Bugünkü videomun yani konusu şey olacak. Bu melek balıkları yumurtladıktan sonra bir yere hani bunları nasıl büyütmeniz lazım ya da yumurtladıktan sonra direkt ne yapmanız lazım, bunları anlatacağım. Yani biraz kısa video olabilir çünkü hani çok zorluğu, çok şey yok, yani ayrıntılı bir şey yok bunların. Hatta şu anda biraz yakınlaştıracağım. Fayansı temizliyorlar falan. Bu arkadakiler komple melek balığı. Şu an kameranın ışığını ayarlayamıyorum. Kameraya yaklaştırınca da balıklar şey yapıyor. Kameraya saldırıyorlar yavrularını korumak için. Şimdi yumurtalarını falan göstereyim. Akvaryumun önü birazcık pis olduğu için net göstermeyebilir. Bu benim Pinoy çiftim. Bunlar işte bugün yumurta dökmüş. Ben dışarıdaydım, eve geldim. Baktım fayansı temizliyorlar. Dün de zaten temizliyorlardı. Beyazlar da temizliyor bunların yanında. Diğer taraftaki albino beyazlar. Bunlar da işte bugün şansa yumurtlamışlar dedim. Bayağıdır bir iki, bir buçuk, bir haftadır falan yumurtlamıyorlar dedim. Şansa yumurtlu. Bakın mesela erkek yumurtaları koruyor şu an. Yani bu melek balıkları mesela elinizi soktuğunuz zaman, şu an yumurta varken elinizi sokarsanız hani saldırıya geçiyorlar direkt. Arkada da yavru melekler var. Onlar cam var orada. Yani onu söyleyeyim, normalde yavrularla birlikte yaşamıyorlar. Şöyle yumurtalarını gösterebilir miyim acaba? Zaten az sonra çıkartacağım, öyle daha net gösteririm. Bu fayansa dizmişler yumurtayı da. Sanki gözükmüyor ya yumurta. Neyse az sonra çıkartacağım. Şu an gözüktüğü kadar görüyorsunuzdur belki. Bu fayansın üzerine yumurtluyorlar bunlar. Havalandırıyorlar. Şu anda ben çok yaklaştım diye saldırıya geçtiler. Yumurtaları bıraktılar. Yani bunlar kendi yavrularını, yumurtalarını koruyan balıklar. Aslında bazıları yani normalde yumurtaları yanında bırakıyorlar. Tecrübeli melek balıkları yavrularına bakabiliyor öldürmeden. Suyun vesaire temiz olması lazım. Hani o şekilde balıklarınızın da tecrübeli olması lazım. O şekilde yavrularına kendileri bakabiliyor. Hani ben yine de çok riske atmak istemiyorum. Hani bırakmayacağım yanlarında, yine alacağım. Az sonra onu da çekeceğim ne yapmanız gerektiğini böyle yavru şey yaptıktan sonra. Mesela biz hava hortumunu takarken bunlar kendi yüzgeçleriyle de havalandırıyorlar. Mesela şu an yanındalar. Havalandırmıyorlar ama böyle üzerinden geçiyorlar yüzgeçleriyle. Hani balıkları, yumurtaları şey yapmak için, havalandırmak için. Böyle daha netmiş ya. Mesela erkek melek balığı şu anda çok yavrularını koruma içgüdüsüyle her şeye saldırabilecek durumda. Mesela yani çok da strese sokmak istemiyorum ama şöyle mesela elimi, bakın dişi mesela şu an elime şey yapıyor.
Elime saldırıyorlar yani, saldırırlar. Yani dişi atılıyor şu an. Dişi babadan daha kuvvetli çıktı şu an. Dişi parmağıma, erkekle telefona doğru şey yapıyor. Neyse, çok strese sokmayayım. Yani dediğim gibi balıklarını koruyabilen balıklar bunlar. Tek başına da büyütebilirler ama ben riske atmayacağım için. Şimdi alacağım, böyle adım adım yapayım mesela, anlatayım da yapacağım daha sonra. Şimdi balık böyle yumurtayı bir yere dizdi. Alabileceğiniz bir yere dizdi diyelim. Ben fayans koyuyorum. Siz de nereye dizdiyse artık balıklarınız yumurtayı. O fayansı ilk görüyorsunuz, yani fark ediyorsunuz. Zaten fark etmemeniz mümkün değil. Balıklar sürekli onun yanında duruyor. Yumurtaların yanında duruyorlar. Sizin yapmanız gereken şimdi bir tane bir akvaryum veya kova, kapten kova ayarlayacağım. Çünkü artık akvaryumum kalmadı daha başka. Ben kova ayarlayacağım. Bu kova temiz su olacak. Yani dinlendirilmiş temiz su olacak. Hiçbir balığın yaşamadığı. Hani tertemiz su olacak. Şöyle 4-5 gün dinlendirilmiş bir su olacak ilk başta. Siz o suyu hazırlayın. Ben şimdi videoyu durdurayım. Anlatmaya devam edeceğim. Ben de suyunu, kovasını vesaire ayarlayayım. Videoya devam edeceğim. Evet, ilk kovayı hazırlıyoruz. Ben kova ya da akvaryum neye koyacaksanız işte onu hazırlıyorsunuz. İçindeki su hani %100 dinlenmiş olacak. 3-4 gün beklemiş olacak. Hani ne kadar beklerse o kadar iyi suyunuz. Suyunuz da soğuk olmasın, ılık ya da sıcak olsun. Benim şu anda odam sıcak olduğu için ısıtıcı takmıyorum. Çünkü odam aşırı derecede sıcak. Şimdi bunu alacağım. Hortumlar biraz kapattı. Bakın saldırıyor gördüğünüz gibi, yumurtalara bir şey yapacağımı zannediyor. Şimdi ben bunu alacağım. Yanınıza da bunu alırken metilen mavisini de kullanacağım. Burada metilen mavisi var. Hani bu olmazsa olmaz gibi diyeyim yani, çok lazım bu normalde. Hani en önemlisi zaten bu. Bir de havalandırması. Bu yanınızda dursun metilen mavisi. Kovanızın yanında böyle. Ondan sonra ilk ne yapacaksınız? Fayansı alacaksınız. İlk fayans alınacak. Büyük ihtimalle elime saldırmaya çalışacaklar. Ben de bir şey yapamayacağım. Çünkü gerçekten vuruyorlar balıklar. Elinizi acıtabiliyorlar. Bir yerleri batabiliyor. Yani nasıl alacağım şu an bilmiyorum. Bir dakika. Şu an bunu böyle alıyoruz.
Hiç böyle şey acele etmenize gerek yok. Benim şu anda bir tane elim dolu olduğu için yumurtaların üzerine şey koyamadım. Yumurtaların üzerine metilen mavisi damlatılıyor normalde. Hatta bir iki damla bir şey damlatacağız. Şu an nasıl yapsam diye düşünüyorum. Videoyu 2 dakika durduracağım, göstereceğim hemen. Evet, hemen şu an başlattım videoyu hemen. Bunun üzerine böyle 3-4 damla dökeceksiniz, tamam mı? Hani başından aşağı çok dökmeyin, çok gerek yok çünkü çoğu da zarar bunun, azı da zarar, yani çıkmıyor bazen az kullanınca da. Şu anda sadece üstünde 3-4 damla bir şey damlattım. Bu bu kadar. Birazcık da kovasına damlatıyorum böyle. Böyle hani mavi su olacak. Böyle benim biraz metilen mavisi dandik. Metilen mavisini de böyle suya damlatıyoruz. Çok damlatmamın, hani aşırı derecede damlatmayın. Çok az da damlatmayın, yoksa olmaz. Ben şu anda biraz az damlattım galiba, şu an video çekiyorum. Tam anlamadım. Yani suyunuz mavi olsun. Aşırı koyu mavi olmasın. Çok çok açık da olmasın. Böyle birazcık, biraz olsun yani. Ondan sonra buna hava hortumu var. Hava hortumunu bağlayacaksınız ama mesela buraya falan bağlamayın. Direkt böyle önlerine bağlayın ki hani şöyle olsun. Tam önleri anlamışsınızdır umarım. Böyle tam önleri olsun. Çünkü yumurtaların havalanması lazım. Annesi babası, yani dişiyle erkek yok yani şu anda kendilerini havalandıramıyorlar. O yüzden biz hava hortumunu kullanıyoruz. Böyle önüne koyuyoruz. Su dalgalansın, mantar tutmasın, mantar oluşmasın diye. Yani bunu yapmamızın nedeni bu. Şöyle hatta yerleştirmeye böyle normal yerleştirebilirsem bırakacağım da. Normal olmuyor işte, bunun önünü ben sabitleyeceğim az sonra, şu an videodayım diye sabitlemiyorum. Yani bu kadar arkadaşlar. Fayansı alıyorsunuz. Temiz suyunuz oluyor. İlk temiz suyunuzu hazırlıyorsunuz yumurtaları koyacağınız yere. Ondan sonra fayansı alıyorsunuz. Suyunuz soğuk olmayacak. Normal akvaryum suyu gibi olacak ısısı. Ondan sonra fayansı aldıktan sonra 3-4 damla metilen mavisi. Suyuna da metilen mavisi. Böyle olduktan sonra da bu hava hortumunu böyle önüne. Hani mesela böyle bu şekilde olur ama hani böyle daha iyi. Tam önüne koyun ki güzel havalansınlar. Mantar tutmasın hiçbiri. <coughs> Yani bu kadar bu. Çok basit bir şey aslında. Mesela ben hatta böyle yaptım bir tane kovada. Şu an öyle. Balıklar net gözükmüyor olabilir. Gözükmüyor zaten. Bunlar çıktılar artık. Birkaç gün sonra düşüp yüzmeye başlayacaklar. Benimki yan olduğu için düşmedi daha. Yapışıklar.
Yani fayans böyle. Bu yanlara falan balıklar dağıldı. Hava hortumu uzakta çünkü artık çıktıkları için biraz uzaklaştırdım. Tehlikeli bir şeyle tutturdum yani balıkları ezebilirdi, o yüzden çıkarttım ben artık onu. Yani böyle tutturdum. Böyle, bu şekilde çıkıyorlar sonra. Hatta çıkmış halini de böyle göstereyim. Ben böyle çıkartıyorum bunları mantarlaşmadan. Sonra bunun bir ilerisi bu. Fayansı alıyorum, artık yüzmeye başlıyorlar. Bunlar biraz daha küçük tabi. Bunu ben normal evde yemek kovasıyla da yaptım. Kovada da oluyor. Pardon şeyle. Aa, adını unuttum. Neyse bununla da çıkıyor. Ben her şekilde yaptım, böyle yaptım. Akvaryum kullandım, kovalar vesaire vesaire. Büyümüş halleri de bende bu kadar. Şu an bunlar da zaten yavrularını arıyor. Direkt ben fayansı koyacağım strese girmesinler. Hemen fayansı koyunca biraz daha şey oluyorlar, duruyorlar, durgunlaşıyorlar. Neyse bugünlük videom bu kadar. Yani bir şeyler öğrendiyseniz, anlatabildiysem ya da çok güzel olmuştur. Neyse bugünlük videom bu kadar. Diğer videolara görüşmek üzere.